Merhabalar, ben Ezgi Kaplan. Bugün araştırma projemi sunmak üzere burada olmak oldukça kıymetli benim için. Bu nedenle proje önerimi seçen öncelikle seçici kurula ve SALT Araştırma'ya teşekkür ederek başlamak istiyorum. Araştırmam Bauhaus Okulu'nun Türkiye Yansımaları, Sanat Eğitiminde Bir Köy Enstitüleri Pratiği, Ders BELGELİĞİ Atölyesi Üzerine Bir İnceleme başlığını taşıyor. Bu araştırmada Bauhaus Okulu'nun Türkiye yansımaları bağlamında köy enstitülerinin sanat eğitimi anlayışını ele alarak 1950 sonrasında enstitü eğitimi anlayışının izlerini sürebildiğimiz ve 1995 yılında Marmara Üniversitesi Atatürk Eğitim Fakültesi Güzel Sanatlar Eğitimi Bölümü Resim İş Öğretmenliği Anabilim Dalı'nda Hüseyin Avni Öztopçu'nun atölyesinde başlatmış olduğu ders BELGELİĞİ eğitim metodunun varoluş amacı ve hafızasını farklı izlekler üzerinden inceleyerek Bauhaus Okulu ve köy enstitülerinin sanat eğitimi anlayışları ile benzerliklerini ve farklılıklarını ortaya koymaya çalıştım. Araştırma kapsamında ders BELGELİĞİ sanat eğitimi modelinin hangi yönleriyle sanat eğitiminde farklı bir yere sahip olduğunu ilgili literatüre atıfla ortaya çıkarmaya çalışmanın yanı sıra proje süreci kapsamında yürüttüğüm saha araştırmaları bulgularını da işin içine katmaya çalıştım. Saha araştırması için nitel araştırma yöntemlerinden mülakatı tercih ettim. Son ürün olarak ortaya çıkan yaklaşık 100 sayfalık metinsel çalışmayı bugün burada sizler için özetlemeye çalışacağım. Şu an bir nüshası da yanımda bulunuyor. Dilerseniz daha sonrasında inceleyebilirsiniz. Ya da SALT araştırma, ders BELGELİĞİ ya da benimle de iletişime geçerek daha detaylı şekilde edinebilirsiniz. Bauhaus Okulu Walter Gropius tarafından ilk olarak 1919'da Weimar'da kurulmuştur. Bauhaus, uygulamalı sanatlarla güzel sanatlar arasındaki engeli ortadan kaldırarak karşılıklı etkileşimi mümkün kılmak istemektedir. Bu okulun temel felsefesinin ise sanatla zanaatı birleştirme ve disiplinleri bütünleştirme gerekliliğini vurguladığını söyleyebiliriz. Ayrıca belirtmek gerekir ki bu çalışmanın konusu olmamakla birlikte Sovyetler Birliği'nde eğitim reformu ile birlikte ortaya çıkan Vkhutemas Okulu da Bauhaus ile eş zamanlı şekilde incelenebilecek okullardandır. Sanatı sadece galeri ve müzelerin sınırlandırdığı bir şey olmaktan çıkarıp hayatın kendisi kılmak Bauhaus Okulu'nun amaçlarından birisi olmuştur. Okulun sanat anlayışı dünyadaki birçok sanat okulunu da etkileyebilmiştir. Bauhaus Okulu'nun kapanması sonucunda bu okuldan ayrılan sanatçılar gittikleri ülkelerin sanat anlayışlarını da etkileyebilmişlerdir. Türkiye'de yeni Cumhuriyet aydınları Bauhaus sistemini inceleme imkanı bulmuşlar ve ülkelerine döndüklerinde bu eğitim yapısını Türkiye'de meydana gelecek sanat eğitimi kurumlarına da entegre edebilmişlerdir. 1940'lı yıllara geldiğimizde Köy enstitüleri tecrübesiyle karşılaşıyoruz. 1919'da kurulan Bauhaus Okulu'nda sanat ve zanaatın bütünsel olarak kurgulandığı eğitim modeli köy enstitülerindeki eğitim anlayışını doğrudan etkilemiştir. Dönemin Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel ve İsmail Hakkı Tonguç süreci yöneten önemli isimlerken dönemin Cumhurbaşkanı ise İsmet İnönü'dür. Köy enstitülerindeki eğitim yapısı incelendiğinde yapılandırılmış bir sanat eğitiminin varlığından bahsedemiyoruz. Ancak sanat eğitimi ile iş eğitiminin birbirini tamamladığını söyleyebiliriz. Köy enstitülerinin amacı sanatçı yetiştirmek değildi. Güzel sanatları kullanarak eğitim ortamının niteliğini zenginleştirme, bu yolla bireyin, toplumun sağlıklı gelişimine olanak yaratmaktı. Ancak buradan çıkmış birçok sanatçı, şair, ressam, yazardan bugün bahsetmek mümkün. 1995 yılına geldiğimizde ders belgeliği Marmara Üniversitesi Atatürk Eğitim Fakültesi Güzel Sanatlar Eğitimi Bölümü Resim İş Öğretmenliği Anabilim Dalı'nda Hüseyin Avni Öztopçu'nun R8 numaralı atölyesinde başlamış olan bir etkinlik olarak karşımıza çıkıyor. Ders notları dergiye dönüşüyor ve zamanla dergi içinde birçok süreci barındıran belleği olan bir oluşuma evriliyor. Proje kapsamında yürüttüğüm saha araştırması 45 ders belgeliği öğrencisi, mezunu ve 17 dışarıdan katılımcı olmak üzere toplam 62 kişinin katılımıyla gerçekleşti. Mülakat sorularını yanıtlayan 62 katılımcının ders belgeliği nedir sorusunu verdiği yanıtları incelediğimizde Avni Hoca, doğa, felsefe, tarih, kollar, kolektif, disiplinler arası, arşiv, bellek, hafıza, koruma, birikim, yaparak, yaşayarak öğrenme, öğrencinin aktif olması, özgürlük, özgünlük alanının, özgürlük ve özgünlük, alanının hakiki insanı olmak gibi kavramların sıkça tekrar edildiğini görüyorum bu soruya verilen cevaplarda. Ülkemizin farklı coğrafyalarında mesleğinde zenginleşen süreçleri barındıran kültür öğretmenleri yetiştirmek bu atölyenin ders belgeliğinin öncelikli amacını oluşturuyor. Ders belgeliği kendi içerisinde ayrıldığı çalışma kollarıyla sanatın, resmin farklı disiplinlerle olan ilişkisini irdelemeye çalışıyor. Bu çalışma kolları tam anlamıyla atölyedeki öğrencilerin gönüllü biçimde çalışmalarıyla faaliyetlerini sürdürmekte. Ders belgeliğinin özünde öğrenci merkezli bir yaklaşım bulunuyor. Her bir çalışma süreci öğrencilerin düşünce ve eylemleriyle şekilleniyor. Bu sayede öğrenciler sadece bilgiyi öğrenmekle kalmıyorlar, aynı zamanda eleştirel düşünme, problem çözme ve yaratıcılık gibi önemli becerilerini de geliştirebiliyorlar. Öğrenciler atölye içinde aktif olarak rol almakta ve kendi öğrenme süreçlerini de aslında kendileri yönlendirme imkanı bulabiliyorlar.
Bugün ders belgeliği nedir dediğimizde mutlak bir tanıma ulaşmak mümkün değil. Çünkü her bir mezunun, hatta atölyeye her gelecek yeni bir öğrencinin vereceği cevapla içinde bulunacağı süreçte bu anlam sürekli olarak değişiyor. Ancak buradaki oluşumdan bahsederken dünyaya açık olmayı, kendini ve doğayı bir tenkitçinin değil, kendi gözleriyle görmeyi ve yorumlamayı, eleştirel tavrı mümkün kılmayı, öğrencinin görerek, dokunarak, hissederek oluşturduğu kişisel belgeliğinin çatıda ders belgeliğinin de hafızasına katkıda bulunduğu bir süreçten bahsediyoruz. Şimdi sizlerle ders belgeliğini konu alan kısa bir belgesel film paylaşmak istiyorum. Bu video çoğunluğu ders belgeliği gönüllüleri tarafından hazırlandı. Şimdiden herkese, katkı veren herkese teşekkür ederek bu video için devam etmek istiyorum.
Ders belgeliğinin tüm bu tarihsel süreç göz önünde bulundurulduğunda Bauhaus felsefesi ve Türk eğitim sistemindeki önemli bir yansıması olan köy enstitüsü eğitim yapılanmasının izlerini taşıdığını söyleyebiliyoruz. Bauhaus, sanatçıların topluma karşı belirli sorumluluklar taşıdığı bir dönem ise köy enstitüleri ve ders belgeliğinde de mevcut atmosfer, düşünen, soru soran, sorgulayan insan tipinin ortaya çıkmasına imkan tanıdığını söylemek mümkündür. Okulun sanat eğitmenlerinden Paul Klee'ye göre sanatçı bir taraftan da eğitimine sürekli doğayı gözlemleyerek devam etmelidir. Doğaya her bakışında onu daha derinlemesine gözlemlemeli ve kendi sanatına uyarlamalıdır. Ders belgeliği öğrencisi için de benzer şekilde doğayı gözlemlemek, doğa sanat arasındaki ilişkiyi kavrayarak hayatına ve sanatına içkin hale getirmek önemlidir. Ders belgeliği çalışma kollarından belgelik ağaçlarının varoluş amacı tam olarak buraya karşılık gelir. Bauhaus'u günümüze taşıyan toplum için sanat ilkesinden yola çıkan devrimci düşünceleri olmuştur. Okul yalnızca zengin ve nüfuslu zümreye değil, tüm halka açıktı. Köy enstitülerine baktığımız vakit zaten ortaya çıkış amacı itibariyle köy çocuklarını yetiştirmek ve köylerin kalkınmasını sağlamak amaçları ön plana çıkacaktır. Enstitüler bu ülkü bakımından Bauhaus sistemi ile benzerlikler taşıyacaktır.
İsmail Hakkı Baltacıoğlu'na göre enstitü, okutma ve öğretme yeri değil, yaşama ve olgunlaştırma laboratuvarı olmalıdır. Bauhaus Okulu'nda da köy enstitülerinde de kişiye öğrenmeyi öğretmek öğretilmiştir. Burada ders belgeliğinin de benzer bir anlayışla hareket ettiğini söyleyebiliyoruz. Köy enstitülerinin en önemli özelliklerinden biri de öğrenci merkezli, yaparak yaşayarak öğrenmenin hakim olduğu eğitim öğretim ortamına sahip olmaları. Ders belgeliğinde ise öğrenciler farklı çalışma kollarında gönüllü şekilde çalışırlarken sanatın doğa, müzik, tarih, felsefe gibi dil ve dil gibi alanlarla olan ilişkisini aslında irdeliyorlar. Bauhaus, usta-çırak ilişkisine dayanan öğretim modeliyle çok yönlü uğraşları birleştiren, teşvik eden ve yeni yöntemler geliştirme üzerine kurulan yaratıcı bir eğitim modeli. Ders belgeliğinin öğretim modelini ele aldığımızda usta-çırak ilişkisine benzer bir biçimde üst sınıftaki öğrencilerin, mezunların yeni gelen öğrenciler için yol gösterici ve destekleyici bir rolü bulunuyor. Sanatçı ve eğitim için kullanılan mekanı ele aldığımızda Bauhaus Okulu sanatı salt galeriler ve müzeler için sınırlandırılabilecek bir şey olmadığını savunuyor. Köy enstitülerinde her ağaç altı, her duvar dibi, her karış toprak öğrenme ve uygulama alanı oluşturuyor. Ders belgeliği de Bauhaus Okulu ve köy enstitüleri anlayışına benzer bir biçimde yaşamın her alanını öğrenme alanı olarak görüyor ve klasik eğitimin sınırlı mekan anlayışını reddediyor. Araştırma verileri bağlamında Bauhaus Okulu, köy enstitüleri ve ders belgeliği arasında benzerlikler görünmekle birlikte köy enstitüleri ve ders belgeliği arasında benzerliklerin daha çok dikkat çektiğini söyleyebiliriz. Üç model arasındaki benzerlikler şu kavramlar üzerine yoğunlaşıyor. Hümanizm, yaparak yaşayarak öğrenme, yaratıcı, üretken, araştırmacı, tartışmacı, ilerici bir bakış açısı sunmaları, disiplinler arası ilişkiler kurma çabaları ve işbirliği anlayışını taşımaları, öğrenci merkezli ve bütüncül bir eğitim yaklaşımına sahip olmaları olarak görebiliriz. Ayrıca ders belgeliği özellikle kolların çalışma biçimleriyle birden fazla ifadede köy enstitülerine benzetilmiştir. Mülakat verilerine dayanarak söylüyorum bunu. Özellikle iki modelinde alanında nitelikli öğretmenler yetiştirmesi, iş üstünde öğrenmeleri, tek bir uzmanlık alanı ile sınırlı kalmayıp farklı disiplinlerle ilişki kurmayı benimsemeleri yönleriyle benzerlikler taşıdığını vurgulayabiliriz. Araştırma verilerini incelediğimizde farklılıklar bakımındansa şu sonuçlar dikkat çekiyor. Bauhaus Okulu ve köy enstitüleri çok kapsamlı yapılar olup daha fazla insana ulaşabilme potansiyelleri varken ders belgeliği bugün için lokal bir oluşum. Belgelik özellikle öğrencilerine kendi öğrenme alanlarını yaratma özgürlüğünü tanıması bakımından da daha bireysel ve esnek bir alan olarak yorumlanabilir. Bauhaus Okulu Tasarım odaklı uygulamaları ile diğer iki modelden ayrışıyor. Köy enstitüleri, kırsal kalkınmaya katkıda bulunmayı hedefleyen, tarım ve zanaat gibi pratik alanlarda eğitim veren bir modelken, ders belgeliği sanat eğitimine odaklanarak öğrenciyi yalnızca teknik açıdan değil, aynı zamanda kültürel ve düşünsel açıdan da geliştirmeyi amaçlıyor. Tüm bu değerlendirmeler göz önünde bulundurulduğunda ders belgeliğinin köy enstitülerinin daha çok izini taşıdığını vurgulayabiliyoruz. Ders belgeliği özellikle belgelik yani arşive verdiği önemle diğer iki modelden ayrışıyor. Araştırmanın tamamını ele aldığımda Bauhaus Okulu'nun köy enstitülerinin ve ders belgeliği atölyesinin sanat eğitimi alanlarında ortaklaştıkları alanların mevcut olduğu ilgili literatürden ve yapılan mülakatlardan süzülerek ortaya konuldu. Her bir oluşum yaratıcı, araştırmacı, toplumsal duyarlılığı gelişmiş, eleştirel düşünebilen, sorumluluk sahibi ve kendi varlığına yabancılaşmamış bireyler yetiştirmeyi amaç ediniyor. Ayrıca çalışma prensiplerinin bir arada yaşamayı ve kolektif bilinci canlı tutmayı desteklediğini de söylemek gerekir. Yeniden ve yine söylemek istiyorum ki ders belgeliğinin diğer iki modelden ayrıştığı yön sanat eğitiminde belgeliğe yani arşive verdiği önem olacak. 95 yılında Hüseyin Avni Öztopçu'nun çabaları ile ilk adımları atılan ders belgeliği bugüne değin resim eğitiminde çok yönlü bir bakış açısıyla öğrencilerin üretim alanlarının genişlemesine ve yine öğrencilerin gönüllü katkıları ile kolektif bir hafızanın oluşmasına imkan tanıyor. Bugün ders belgeliği dendiğinde resim bilgisinin içerisinde eş zamanlı olarak felsefeyi, doğayı, müziği, dili, tarihi barındıran bir yapıdan bahsediyoruz. Tarihsel geçmişiyle birlikte adeta bir müze niteliği taşıyan belgelik, ilerleyen süreçte sanat eğitimi müzesi kimliğiyle varlığını sürdürmeye devam etmek istiyor. Bu çıkarıma ise bu araştırma projesi kapsamında yürüttüğüm mülakat formlarının değerlendirilmesiyle ulaşıyorum. Görüşmelerden birinden alıntılayarak doğanın içerisinde bir sanat eğitimi yerleşkesi olabileceğini düşünüyoruz. Sadece oradaki öğrencilere değil, herkese açık olan bir alan olarak bir müze olmasını hayal ediyoruz. Yalnız bu müzeyi de standart bir müze olarak düşünmemek gerekir. Yaşayan bir müze olması hedefimiz. Günümüzde doğa ile sanat arasındaki ilişkiyi kurmayı hedefleyen bu tarz oluşumlar giderek artarken bunu kendi bakışımızla yani bir sanat eğitimcisinin bakışıyla ele alıp yeni bir etkileşim yaratmak amacındayız. Bütünsel anlayışı atölyemizde yaptığımız gibi oraya da taşımak istiyoruz. Müze fikrinin ortaya çıkması, şekillenmesi ve hayat bulması da ancak ve ancak yine bir öğrenci hareketi olarak karşımıza çıkabilir. Yani bu oluşumu doğrudan bir kişinin ya da kurumun sahiplenerek ortaya çıkması değil, öğrenci hareketi olarak bir müze ya da bir sivil toplum yapılanması olarak ortaya çıkması da yine buranın ruhuna daha uygun olabileceğini düşünüyoruz.
Ders BELGELİĞİ Müzesi fikri ele alındığında 1995 yılından bu yana korunan belgelik, geçmişle kurduğu köprüyü izleyicisine sunarken müze bir eğitim kurumu olarak içerisinde yaşayan farklı atölyelerle işlevini sürdürmeye devam edecektir. Son kertede ders BELGELİĞİ, belgeliğe verdiği anlam ve uygulama boyutlarıyla sanat eğitiminde ayırt edilebilecek bir yere sahiptir. Hafızası olan bir sanat eğitimi geçmişi görünür kılarken geleceğe ilişkin olarak da bir iz bırakabilir. Takiyettin Mengüşoğlu'na göre insan yeteneği sayesinde geçmişe kök salar ve geçmişin etkisi altında kalır. Şimdi içinde olup biten her şey, bütün yapıp etmelerimiz sırtında geçmişin damgasını taşır. Eğitimde ancak bir kuşaktan diğerine aktarılan bilgi ve tecrübeler bir kıyaslama alanı yaratabilir. Aksi halde insan kendiyle başlayıp ötekileri yok sayacaktır. Ötekileri yok sayan bir düzense kendini sıfır noktasına itecektir. Eleştirel düşünme, geçmişe dayanan sorgulamalar ancak eğitimi arşivleyen, belgeleyen eğitim ortamlarında gerçekleşebilir. Bu bakımdan ders BELGELİĞİ, eğitimin hafızasını tutarak edinilen bilgi ve deneyimlerin gelecek kuşaklara aktarılmasını sağlamaktadır. Bu aktarma işlemi geçmişi olduğu gibi bir aktarmadan öte sorgulamalar yaparak bireysel hesaplaşmaları da beraberinde getirecektir. Belgelik alanının hakiki insanını yetiştirmeyi önemserken bunu öncelikle kendi tarihini koruyarak yapmaya çalışmakta. Bugün bir üniversite çatısı altında çalışmalarını sürdüren ders BELGELİĞİ bir sivil toplum kuruluşu yapılanmasıyla yolunu devam edebilecek deneyim ve birikime de sahiptir. İlerleyen süreçte ise bir eğitim müzesi olarak çalışmalarını sürdürmeye devam ederek sanat eğitimi veren kurumlar için bir örnek teşkil edebilir. Böylelikle ders BELGELİĞİ kendi özerk bir kuruluş olarak faaliyetlerini, alanını, ulaştığı kitleyi de genişletebilecektir. 95 yılından bu yana emeğin, kolektif hafızanın, özverinin izlerini hafızasında taşıyan bu önemli birikim, daha fazla insana, gelecek nesillere aktarmak isteyen ders BELGELİĞİ, gönüllüleriyle birlikte çalışmalarını devam ettirmekte ve farklı çatılar altında da hikayesini dönüştürerek, iyileştirerek devam ettirme çağrısını sizlerle paylaşmakta deyip bitirmek istiyorum. <laughs> Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ayrıca arada bahsettiğim Belgelik Ağaçları Çalışma Kolu'nun hazırladığı minik tohum paketleri var. Onları da alabilirsiniz diye unutmadan söylemek isterim.